Şu anda dünya genelinde milyonlarca insan doğanın en güçlü terapötik bileşiklerinden birini çöpe atıyor. Her papayada gizlenen o küçük siyah tohumlar bilimsel olarak kanıtlanmış şifa özelliklerine sahip, sağlığınızı hiç hayal edemeyeceğiniz bir şekilde dönüştürebilir. Önde gelen üniversitelerin araştırmaları gösteriyor ki bu minik tohumlar gram başına meyvenin etinden daha fazla şifa gücü içeriyor. Sizi şok edecek olan bu. Doğru şekilde hazırlanıp tüketilen papaya tohumlarını aldıktan sadece 24 saat sonra vücudunuz modern tıbbın ancak yeni anlamaya başladığı eski detoks yollarını aktive etmeye başlıyor. Bilim insanları karaciğer fonksiyonunda, böbrek sağlığında ve bağışıklık yanıtında ölçülebilir değişiklikler belgeledi. Bunlar günden güne güçleniyor. 7. günde ise olağanüstü bir şey oluyor. Bu, flourishing sağlık ile kronik hastalık arasındaki farkı yaratabilir. Sağlık Araştırmacıları topluluğuna hoş geldiniz. Bizi ilk kez keşfediyorsanız doğru yerdesiniz. Gerçekten işe yarayan, kanıt temelli doğal sağlık bilgilerine sahibiz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki çığır açan keşiflerimizi kaçırmayın. İyi oluş arayanlardan oluşan küresel bir aile kuruyoruz ve sizin de aramızda olduğunuzu bilmek bizi mutlu eder. Yorumlarda ülkenizi yazın. Bakalım şifa mesajımız dünyaya ne kadar yayılmış. Şimdi o 7 dönüştürücü günde neler olacağını anlatmadan önce anlamanız gereken kesinlikle kritik bir şey var. Papaya tohumlarını yanlış tüketirseniz yan etkiler yaşayabilir ya da muhteşem faydalarını tamamen kaçırabilirsiniz. Çoğu insan bu yıkıcı hataları her gün fark etmeden yapıyor. Papaya tohumlarının gizli gücü. Papaya tohumlarının terapötik gücü, enzim benzil glukozinolatı parçaladığında oluşan güçlü bir biyoaktif bileşik olan benzil izotiyosiyanatın eşsiz konsantrasyonunda yatıyor. Bilimsel dergilerde yayımlanan araştırmalar 100 gram taze tohumda 1 milimolden fazla benzil glukozinolat bulunduğunu gösteriyor. Bu da en acı Japon beyaz turpununkine eşit 460 mikromol benzil izotiyosiyanat üretiyor. Çalışmalar en yüksek benzil glukozinolat ve benzil izotiyosiyanat seviyesinin papaya tohumlarında olduğunu doğruluyor. Bunu kabuk ve meyve eti takip ediyor. Tohumlar ise meyvenin diğer kısımlarından çok daha yüksek konsantrasyona sahip. Bu bileşik papaya tohumlarının dikkat çekici terapötik etkilerinden sorumlu. Antiparaziter, antibakteriyel ve antikanser özellikleri dahil. Esas olarak papaya yapraklarında bulunan karpainden farklı olarak tohumlar farklı bir biyoaktif bileşik profiline sahip. Birçok çalışma, benzil izotiyosiyanatın papaya tohumu ekstraktlarındaki ana veya tek antihelmintik madde olduğunu doğruladı. Antihelmintik aktivite doğrudan benzil izotiyosiyanat içeriğiyle ilişkili.
Tohumlar ayrıca protein, sağlıklı lipidler, ham lif, A ve C vitamini ile çinko, magnezyum, demir ve fosfor gibi mineraller içeriyor. Birinci gün sindirim sistemi devrimi başlıyor. Doğru hazırlanmış papaya tohumlarını ilk kez tükettikten saatler içinde sindirim sisteminizde olağanüstü bir şey başlıyor. Papain enzimi proteinleri hemen daha verimli parçalamaya başlıyor. Tohumların lif içeriği ise bağırsak ortamını optimize ediyor. Hem tohumlarda hem meyve etinde bulunan papain enzimi sindirim sistemi için inanılmaz faydalı. Bağırsak ortamını iyi bakterilerin büyümesini destekleyecek şekilde değiştiriyor. Papaya tohumlarındaki proteolitik enzimler bağırsak yolunda bulunabilecek zararlı bakterileri, mantarları ve parazitleri ortadan kaldırmaya başlıyor. Çalışmalar, papaya tohumlarının bakteri, mantar ve parazitlere karşı etkili proteolitik enzimler içerdiğini gösteriyor. Vücudun özellikle bunların neden olduğu bağırsak enfeksiyonlarıyla mücadelesine yardımcı oluyor. Bu anında temizleme etkisi ilk 24 saatte daha sağlıklı bir bağırsak mikrobiyomu yaratmaya başlıyor. Sindirim sisteminiz de papaya tohumlarının optimal sindirim fonksiyonunu uyarlaması sayesinde daha fazla faydalı enzim üretmeye başlıyor. Birçok kişi ilk tüketim gününde daha az şişkinlik ve daha düzenli bağırsak hareketleri bildiriyor. Bu başlangıç sindirim sıfırlaması sonraki günlerde gelecek tüm muhteşem faydaların temelini atıyor. İkinci gün karaciğer detoksu aktive oluyor. Papaya tohumu yolculuğunuzun ikinci gününe girerken karaciğeriniz artan detoksifikasyon süreçleri yaşamaya başlıyor. Papaya tohumları mirosinaz enzimi içeriyor. Bu enzim karaciğerde sitokrom P450 izoenzimini aktive ediyor. Papain, ölü dokuları çözüp temizlerken iyi hücrelerin aktivitesini değiştirmeden bu doğal karaciğer temizleme süreci çok daha etkili hale geliyor. Papaya tohumlarındaki antioksidanlar, özellikle flavonoidler ve polifenoller, karaciğer hücrelerini serbest radikallerin hasarından korumaya başlıyor ve yeni sağlıklı karaciğer hücrelerinin yenilenmesini teşvik ediyor. Papaya tohumları vücudu temizlemeye yardımcı antioksidanlar açısından zengin. Flavonoidler ve polifenoller karaciğer hastalıklarını önlemeye yardımcı oluyor. Bu koruyucu etki, toksin, alkol veya ilaçlara maruz kalmış kişiler için çok önemli. Araştırmalar karaciğer sirozu olanlarda etkileyici sonuçlar belgeledi.
Papaya tohumları günde 5 tohum, taze veya kuru, 2 kez bir ay boyunca tüketildiğinde siroz için etkili bir tedavi olarak rapor edildi. Birçok siroz hastasında etkili oldu. Sağlıklı bireyler bile daha iyi karaciğer fonksiyonu ve artan enerji seviyeleri yaşıyor. Çünkü birincil detoks organları daha verimli çalışıyor. Üçüncü gün böbrek fonksiyonu iyileşmesi. Üçüncü günde böbrekleriniz filtreleme ve temizleme yeteneklerinde dikkat çekici iyileşmeler gösteriyor. Araştırmalar, papaya tohumu tüketiminin böbrek sağlığını ve fonksiyonunu koruyabileceğini gösteriyor. Çalışmalar oksidatif strese karşı nefroprotektif etkiler ortaya koyuyor. Papaya tohumlarındaki antioksidanlar böbrek hücrelerini hasardan korumaya başlıyor ve atık ürünlerin filtrelenme yeteneğini artırıyor. Karpain alkaloidi böbrek sağlığında kilit rol oynuyor. Toksinleri şelatlayarak idrarla atılmasını sağlıyor. Karpain, papaya tohumlarında bulunan bir alkaloid ve kolayca atılan şelasyon yoluyla toksinleri detoksifiye ediyor. Bu doğal detoks süreci böbrek taşlarını önlemeye yardımcı oluyor ve böbrek disfonksiyonu riskini azaltıyor. Araştırmacılar, papaya tohumlarının böbrek sağlığını iyileştirmek ve böbrek yetmezliğini önlemek için kullanılabileceğini buldu. Böbrek zehirlenmesine bağlı hastalıklarda harikalar yaratıyor. Birçok kişi bu aşamada daha iyi idrara çıkma düzeni ve azalan su tutumu fark ediyor. Çünkü böbrekleri daha optimal çalışıyor. Dördüncü gün, bağışıklık sistemi güçlenmesi. Dördüncü günde bağışıklık sisteminiz zirve performansta çalışmaya başlıyor. Papaya tohumları A ve C vitamini açısından zengin kaynaklar olduğundan enfeksiyonlarla savaşmaya ve bağışıklığı güçlendirmeye yardımcı oluyor. Antioksidanlar, vitaminler ve biyoaktif bileşiklerin kombinasyonu güçlü bir bağışıklık güçlendirici etki yaratıyor. Vücudunuzun doğal savunma mekanizmalarını güçlendiriyor. Papaya tohumlarının anti-enflamatuar özellikleri bugün de özellikle belirgin hale geliyor. Birçok çalışma, papaya bitkisinin çeşitli kısımlarında önemli anti-enflamatuar ve immünmodülatör aktivite gösterdi. Tohumlar enflamatuar durumlarda anti-enflamatuar potansiyel sergiliyor. Bu sistemik enflamasyon azalması, bağışıklık sisteminizin daha verimli çalışmasını sağlıyor. Papaya tohumları, antibakteriyel ve antienflamatuar özellikleri nedeniyle dengue ve sıtma tedavisinde yaygın olarak kullanılıyor. Tohumların bakteriyel ve viral enfeksiyonlarla mücadele yeteneği belirginleşiyor. Vücudunuzun yaygın hastalıklara karşı direnci önemli ölçüde artıyor.
Birçok kişi bu aşamada daha enerjik ve dayanıklı hissediyor. 5. gün, antikanser koruma aktive oluyor. Belki de en dikkat çekici gelişme 5. günde gerçekleşiyor. Papaya tohumlarının bilimsel olarak belgelenmiş antikanser mekanizmaları kendini göstermeye başlıyor. Çeşitli uzman dergilerde yayımlanan araştırmalar, papaya tohumlarının ana biyoaktif bileşiği, benzil izotiyosiyanatın birden fazla yol üzerinden önemli antikanser özellikler gösterdiğini ortaya koyuyor. Kanser hücrelerinin ölümünü indükleme ve tümör büyümesini engelleme dahil. Karaciğer kanseri hücre hatlarında papaya tohumu ekstresi IC50 değerine 24,35 mikrogram mililitre ulaştı. BCL2 geninin aşağı regülasyonu ve P53 ile kaspaz 3 genlerinin yukarı regülasyonu yoluyla apoptotik değişiklikler indükleme potansiyeli gösterdi. Bunlar kanser hücrelerinde programlı hücre ölümünün kilit regülatörleri. Benzer etkiler kolon kanseri hücre hatlarında da belgelenmiştir. Papaya tohumu homogenatının heksan ekstresi süperoksit üretimini güçlü şekilde engelliyor ve HL60 hücrelerinde apoptozu indüklüyor. Aktivitesi orijinal benzil izotiyosiyanatla karşılaştırılabilir. Araştırmalar bu bileşiklerin kanser hücrelerinin çoğalması için düşman bir ortam yaratarak çalıştığını, normal hücre fonksiyonunu ve DNA onarım mekanizmalarını desteklediğini gösteriyor. 6. gün kan şekeri regülasyonu ve metabolik iyileşme. 6. günde bireyler genellikle kan şekeri kontrolünde ve genel metabolik fonksiyonda önemli iyileşmeler fark ediyor. Papaya tohumları düşük glisemik indekse sahip, doğal antioksidan flavonoidler açısından zengin. Diyabet hastaları için kan şekeri seviyelerini düzenlemede faydalı. Lif ve biyoaktif bileşikler birlikte glukoz emilimini yavaşlatıyor ve insülin hassasiyetini artırıyor. Fermente papaya preparatları kan şekeri kontrolünde, aşırı enflamasyonda ve serbest radikallerin neden olduğu oksidatif hasarın modülasyonunda kanıtlanmış etkinlik gösteriyor. Diyabet tedavisinde umut verici. Tohumlar yemek sonrası kan şekeri ani yükselmelerini stabilize etmeye ve gün boyu daha iyi glukoz metabolizmasına destek olmaya yardımcı oluyor. Metabolik faydalar kan şekeri kontrolünün ötesine geçiyor. Birçok kişi daha iyi enerji seviyeleri, azalan şeker isteği ve daha iyi kilo yönetimi yaşıyor çünkü metabolizmaları daha verimli hale geliyor. Papaya tohumlarındaki protein, sağlıklı yağlar ve lif kombinasyonu gün boyu stabil enerji seviyelerini korumaya yardımcı oluyor. 7. gün tam kardiyovasküler koruma. 7. günde papaya tohumlarının kardiyovasküler faydaları tam potansiyeline ulaşıyor. Papaya tohumları oksidatif hasarı azaltarak kalp sağlığını destekleyen çeşitli antioksidanlar açısından zengin, kan basıncı ve kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı oluyor.
Potasyum içeriği sağlıklı kan basıncını desteklerken antioksidanlar kardiyovasküler hastalıklardan koruyor. Hafta boyunca biriken anti-enflamatuar etkiler artık kardiyovasküler sisteminize kapsamlı koruma sağlıyor. Damar enflamasyonunun azalması, dolaşımın iyileşmesi ve artan endotel fonksiyonu hepsi daha iyi kalp sağlığına katkıda bulunuyor. Papaya tohumlarındaki tekli doymamış yağ asitleri de sağlıklı kolesterol seviyelerini destekliyor. Araştırmalar, papaya tohumlarındaki antioksidanlar, antienflamatuar bileşikler ve kalp dostu besinlerin kombinasyonunun kalp hastalığı ve inme riskini önemli ölçüde azaltabileceğini gösteriyor. 7. günde kardiyovasküler sisteminiz daha verimli çalışıyor ve yaşa bağlı düşüşten korunuyor. Devamı, 7 gün sonrası ek olağanüstü faydalar. Papaya tohumu tüketimine 7 günden sonra devam etmek daha etkileyici sağlık faydaları ortaya çıkarıyor. Papaya tohumlarındaki güçlü antioksidanlar, polifenoller ve flavonoidler dahil, yaşlanma karşıtı etkilere katkıda bulunuyor ve cilt sağlığını iyileştiriyor. Benzil izotiyosiyanat içeriği oksidatif stres ve hücre hasarına karşı sürekli koruma sağlıyor. Parazit enfeksiyonlarıyla mücadele edenler için papaya tohumları sağlam araştırmalarla desteklenen dikkat çekici terapötik potansiyel sunuyor. Birçok çalışma, benzil izotiyosiyanatın papaya tohumu ekstraktlarındaki baskın veya tek antihelmintik madde olduğunu doğruladı. Çeşitli parazit organizmalara karşı etkinliği kanıtlandı. Klinik çalışmalar, özellikle parazit enfeksiyonlarının yaygın olduğu bölgelerde bağırsak parazitleri tedavisinde önemli başarı oranları gösterdi. Yüksek lif, protein ve metabolizma destekleyici bileşikler sayesinde sürekli papaya tohumu tüketimiyle kilo yönetimi daha kolay hale geliyor. Tohumların eşsiz besin profili stabil enerji seviyelerini korumaya yardımcı olurken sağlıklı sindirim ve metabolizmayı destekliyor. Acı bileşikleri doğal olarak iştahı düzenleyebilir ve şeker isteğini azaltabilir. Devamı, papaya tohumlarının terapötik faydalarını maksimize etmek için doğru hazırlama ve tüketim rehberi. Doğru hazırlama kesinlikle zorunlu. Mümkünse her zaman taze organik papaya ile başlayın ki pestisit kontaminasyonundan kaçının. En fazla sağlık faydasını elde etmek için GDO'lu papayadan kaçının çünkü GDO meyveler pestisitlerle püskürtülüyor. Organik meyve, papaya dahil, en sağlıklı yol. Yeni başlayanlar için optimal günlük doz 5-10 taze papaya tohumu, yani yaklaşık yarım ila bir çay kaşığı. Bir kere de fazla yemeye gerek yok, kesinlikle bütün bir meyve değil. Detaylı talimatlar yarım çay kaşığı kuru tohumun etkili olduğunu gösteriyor.
Toleransınızı değerlendirmek için küçük miktarla başlayın ve yavaş yavaş artırın. Taze tohumları doğrudan yiyebilirsiniz ama acı tadı bazıları için zor olabilir. Tadını veya dokusunu gizlemek için smoothie'ye ekleyin. Karabiber değirmenine koyun ya da kötü tadı hafifletmek için bal ile yiyin. Tohumları kurutup toz haline getirmek yemeklere katmayı kolaylaştırır. Karaciğer detoksu için önerilen yöntem spesifik. Yarım çay kaşığı kuru tohumu karabiber değirmeninde öğütün veya taze tohumları havanda ezin. Sonra bir bardak suda bir yemek kaşığı taze sıkılmış limon veya misket limonu suyuyla karıştırın. Optimal karaciğer temizleme etkileri için bu karışımı günde 2 kez tüketin. Devamı, önemli güvenlik uyarıları ve dikkat edilmesi gerekenler. Papaya tohumları dikkat çekici sağlık faydaları sunsa da bazı önemli önlemler alınmalı. Bazı hayvan deneyleri yüksek dozlarda papaya tohumlarının doğurganlığı azaltabileceğini gösterdi. Sperm sayısı ve hareketliliğinde düşüşe neden oluyor. Ancak tedavi durdurulduktan 45 gün içinde değişiklikler geri dönüyor. Doğurganlık konusunda endişeli erkekler düzenli tüketim öncesi sağlık uzmanına danışmalı. Hamile ve emziren kadınlar papaya tohumlarından tamamen kaçınmalı. Önlem olarak hamile kadınlar papaya tohumlarını veya enzim zengini yeşil papayayı kullanmamalı. Bu uyarı emzirme dönemini de kapsıyor. Papaya tohumlarındaki bileşikler rahim kasılmalarını uyarabilir ve hamilelikte risk oluşturabilir. Aşırı tüketim sindirim rahatsızlığına yol açabilir. Karın krampları, ishal veya bulantı dahil, potansiyel karaciğer toksisitesi ve kan inceltici, kalp ilaçları veya antibiyotiklerle ilaç etkileşimleri. Her zaman küçük miktarla başlayın ve vücudunuzun tepkisini izleyin. 6 yaş altı çocuklar, tıbbi gözetim olmadan papaya tohumu tüketmemeli. Güçlü antiparaziter özelliklerine rağmen küçük çocukların sindirim sistemine fazla güçlü olabilir. Bebeklere vermeden önce doktora danışılmalı. Devamı, sonuçlarınızı maksimize etme. Papaya tohumlarının tam terapötik potansiyelini yaşamak için tutarlılık kesinlikle anahtar. Bahsettiğim faydalar 7 günlük dönemde birikiyor ve sürekli günlük tüketimle daha da güçleniyor. Gün atlamak birikimli etkileri azaltır ve optimal sağlığa ilerlemenizi yavaşlatır. Taze papaya tohumlarını doğru saklayın. Meyveden çıkardıktan sonra yıkayın, kağıt havluda kurutun. Tohumları küçük kapta dondurucuya koyun ya da buz kalıbına papaya tohumları doldurup dondurulmuş küpleri freezer poşetine aktarın ki her zaman küçük miktar hazır olsun.
Kuru tohumları hava geçirmeyen kaplarda aylarca saklayabilirsiniz. Etkilerini artırmak için papaya tohumlarını diğer faydalı gıdalarla kombinlemeyi düşünün. Tohumları öğütüp veya ezerek yemeğe karıştırın ya da yerel uygulama için macun yapın. Smoothielerde iyi çalışır, karabiber yerine kullanılabilir veya daha lezzetli olması için bal ile karıştırılabilir. Özellikle ilk hafta vücudunuzun tepkisini dikkatle izleyin. Sindirim, enerji seviyeleri, uyku kalitesi ve fark ettiğiniz diğer değişiklikleri takip etmek için sağlık günlüğü tutun. Bu kayıt doz ve zamanlamanızı optimize etmenize yardımcı olur. Maksimum fayda sağlar. Unutmayın, papaya tohumları muhteşem sağlık faydaları sunsa da dengeli beslenme ve sağlıklı yaşam tarzını tamamlamalı, yerine geçmemeli. Düzenli egzersiz, yeterli uyku, stres yönetimi ve çeşitli meyve sebze açısından zengin beslenme, papaya tohumlarının faydalı etkilerini güçlendirir ve optimal sağlık sonuçlarına katkıda bulunur. Devamı, mucizenin ardındaki bilim. Papaya tohumlarının terapötik gücü, birden fazla yol üzerinden aynı anda çalışan biyoaktif bileşiklerin eşsiz konsantrasyonunda yatıyor. Genellikle tek bir mekanizmayı hedefleyen sentetik ilaçların aksine papaya tohumları doğal bileşiklerinin çeşitli dizisiyle kapsamlı sağlık desteği sağlıyor. Fermantasyon süreçleri papayanın antioksidan kapasitesini artırabilir. Fermente papaya preparatları dramatik önleyici etkiler gösteriyor ve neoadjuvan terapi olarak umut verici sonuçlar veriyor. Bu, işleme yöntemlerinin bile papaya tohumlarının zaten etkileyici terapötik potansiyelini artırabileceğini gösteriyor. Papaya tohumlarının anti-enflamatuar özellikleri, hücresel düzeyde kronik enflamasyonu azaltarak çalışıyor. Bu birçok dejeneratif hastalığa bağlı. Kronik enflamasyon kanser, diyabet ve ateroskleroz gibi çeşitli hastalıkların gelişimi ve ilerlemesiyle ilişkili. Dolayısıyla anti-enflamatuar bileşikler hastalık önlemede potansiyel olarak önemli. 7 günlük papaya tohumu meydan okuması optimal sağlığa yolculuğunuzun sadece başlangıcı. Bu ilk haftadan sonra devam ettiğinizde enerji seviyelerinde, bağışıklık fonksiyonunda, sindirim sağlığında ve genel iyi oluşta kalıcı iyileşmeler fark edeceksiniz büyük ihtimalle. Anahtar, bu basit eklemeyi günlük rutininize tutarlı sağlıklı bir alışkanlık haline getirmek. Dönüşümünüz bir papaya ve içindeki değerli siyah tohumlarla başlıyor. Bugün o ilk adımı atın ve vücudunuza bu güçlü doğal araçları verdiğinizde neler yapabileceğini görün diye hazırlıklı olun. Bilim ikna edici, faydalar gerçek ve seçim sizin. Bir papaya tohumu daha boşa gitmesin. Sağlığınız doğanın bu minik siyah hazinelerde sunduğu inanılmaz şifa gücünü hak ediyor.
7 günlük yolculuğunuza bugün başlayın ve sizi bekleyen dikkat çekici değişiklikleri keşfedin. Eğer bu video papaya tohumlarının inanılmaz gücüne gözlerinizi açtıysa lütfen yorumlara "evet" yazın. Bu bizi daha fazla böyle içerik üretmeye motive eder. Bu videoyu beğenmeyi, hayat değiştiren bu bilgiden faydalanabilecek arkadaş ve aileyle paylaşmayı ve daha fazla kanıt temelli sağlık içeriği için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İşte sağlığınızın dönüşümüne.